Herkese merhaba, bir şafak vaktinden günaydın. Saat 7 çeyrek geçe kalktım. Bugün tek izinli günümdeyim. Ama <laughs> babamla beraber şeye gidiyoruz. Burada oturan Türkler bilir, Albi'ye gidiyoruz. Niye oraya gidiyoruz bu saatte? Orada çok güzel bir market var. Böyle helal ürünler falan satılıyor. Sanırım orayı Araplar falan işletiyor. Araplar mı işletiyor? Ama Türkler de var yani çalışan. Şimdi evet, şimdi sabah erkenden gidiyor çünkü sabah orada simit, börek falan oluyor. Kahvaltı için güzel olabiliyor. Yani kahvaltı için güzel oluyor. Babamla bana kahve yaptım sabah çok erken olduğu için. Bir de güne sabah aslında erken başlamak da güzel oluyor yani. Ben hiçbir zaman genelde bu saatte kalkıp bir yere gitmem. Sadece bu market için yani. Ortalama bir saat yolumuz var. Ondan sonra orada işte fiyatları falan çekerim. Öyle yani. O zaman yoldaki görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Otobüs dolu ya, niye? Bu villalar çok güzel ama çok pahalı ve çok eski. O yüzden fiyatına pek değmiyor açıkçası. Evet, şimdi ikinci taşıt için tren istasyonuna geldik. Otobüs hiçbir durakta durmadığı için, yani <laughs> herkes uyuduğu için bu saatte hızlıca geldik otobüsün geç kalmasına rağmen. Şimdi metroyu bekliyoruz. Metroda 6 dakikaya geliyor. Onu da alıp birkaç tane, ortalama 15-20 dakika daha gidip ondan sonra Albi'ye varmış oluyoruz. Aa, yeni tren geldi yine.
Yer, baba şurada yer vardı. Da kadın oturur herhalde. Şurada var mı yer? Niye açılmıyor? Ha, baba kadın. Gel şuraya oturalım. Kapı çalışıyor mu? Bu tek açılmış.
Burada mı?
Yo yo'du. Bu adam da satış yapıyor, merak ediyorum. Aa, salatalık.
Burada var.
Ha var mı? Ay patlıcanla küçük.
Burada daha pahalı.
Ha. Ha bir de şu var 20 kron. Sen kaç aldın?
Burada 49 lira yazıyor.
Ama şu da 20 kron. Ama bunlar küçük şeylik, yemelik değil ya. Bakın bu market çok temiz böyle. Ayırıyorlar hep. Ha, 35 kron. Ama çok kırmızı gelmedi. Şunu mu alsam? Ya niye kırmızı değil bunlar? Şu daha kırmızı sanki.
Yani
Bilmiyorum ki. Tamam. Burada börekler vesaire var. Türk ekmekleri var. Tanesi 1,5 kron. Bir de burada simit var. 10 krona.
Kaçtı?
Ben yemem de. 3 tane ya da 4 tane. 4 tane al. İkisi kendime meyveyi sevmiyorum.
Şurada size ne kadar tuttuğunu göstereyim.
Säkerhetsinformation, rör aldrig dörrar som stängs, du kan skadas om någon fastnat.
2234 tuttu. Bu şekilde.
Dra genast i nöd.
Evet, market alışverişimizi bitirdik. Hızlı bir alışveriş yaptık. Çok fazla hani çekmedim. Az çektim. Hani hızlı bitsin gidelim diye. Çünkü dönüş yolumuz uzun. Dönüşümüzü başka yerden yapıyoruz. Çünkü geldiğimiz yerden otobüs geç geliyor. O yüzden başka yerden gidiyoruz şimdi. Bu arada şeyden geçerken biletimi okutup metro tarafına geçerken bir tane oğlan arkamdan geçmeye çalıştı ama dedim yani kendi biletini al dedim. Yani sonuçta onlar geçsin diye biz para ödemiyoruz, çalışmıyoruz. Yani bazen geçiyorlar ama çoğunlukla hani hayatımda ilk kez izin vermedim birine geçmesine. O da ona denk gelmiş <laughs> oldu. Evet, saat şu an 12'yi 10 falan geçiyor. Biz kahvaltı falan ettik. Çok güzel kahvaltı ettik. Buraya resimler koyarım çünkü video çekmeyi unuttum. Çok güzel bir kahvaltıydı. Şimdi tekrardan çıktık. Ailecek yürüyüş yapıyoruz. Hava gerçekten çok güzel. Efsane. Ay saçım. Hava çok güzel. Bir de şöyle dışarıda kafede hep gittiğimiz bir kafe var. Orada bir kahve falan bir şeyler içeriz diye düşündük. Hava tam böyle bahar havası. Çok güzel. Keşke ağaçlar da yeşillense. Ama çıplaklar şu anda.
When love comes in, oh la la la.
<clears throat> Evet, şimdi orman yoluna giriyoruz burada. Yoldan çıkıp. Şuralar normalde göl. Şuralar. Hatta yazdan kalma videolarım var. Buraları çekmiştim. Ama şu an buz tutmuş. Hafif su var şurada. Burası normalde çok güzel. Yine bir gün bu karlar tam eridiğinde gelir size çekerim. Aa, şeyler çıktı sandım da çıkmamış. Vidunger'in Türkçesi ne? Beyaz ayakkabılarımla da <laughs> kimse de yorum yapmıyor.
<laughs> Beyaz ayakkabılarımla da buraları gezmek biraz zor. Ama hava çok güzel şu an, hani kar buz olduğuna bakmayın. Gerçekten güneş çok güzel yani. İsveç'in ormanları da çok güzel. Bu arada böyle ormanlara gelmek için de, bu arada hani önceden de söylemiştim, böyle ormanlara gelmek için hani böyle çok uzak bir yerlere gitmenize gerek yok. Hani İstanbul'daki mesela Belgrad Ormanı'na falan gidiyorsunuz ya, hani orman görmek için. Bizde öyle yok. Bizim hemen evimizin arkasında orman var ve böyle hani küçük çaplı da değil, yani bayağı büyük ormanlar. İçerilerinde parkurlar falan oluyor, böyle yürüyebiliyorsunuz. Bayağı hani keyifli ve güzel oluyor. Arkamda da görmüş olduğunuz üzere aileler böyle yürüyüş yapıyor buralarda. Hafta içleri korona döneminde burada bayağı bir kişi yürüyordu. Çünkü herkes evden falan çalışıyordu. O şekilde bayağı keyifliydi yani.
Comes in. Oh la la la. When love comes in. Oh la la la. Love comes in. Oh la la la.